Osmanlı'nın kalbinde bir şehir vardı. Ticaretin, kültürün ve tarihin kavşak noktası. Ancak bugün haritalarda adını bulamazsınız. beş yüz yıldır kayıp olan bir şehrin izini sürmeye hazır mısınız? Sadece ticaret değil. Osmanlı donanması için önemli bir üs, askeri ve lojistik merkezdi. Buradan geçen gemiler, imparatorluğun farklı köşelerine mal ve haber taşıyordu. Ancak on yedinci yüzyılda işler değişmeye başladı. Savaşlar, salgınlar ve ticaret yollarının değişmesi şehrin kaderini yavaşça mühürledi. Büyük bir deprem ve ardından gelen yangın, onu tarihten sildi. Bugün bu şehirden geriye, toprağın altında saklı birkaç kalıntı kaldı. Eski bir kuyu, yıkılmış duvarlar ve yaşlıların anlattığı efsaneler.